Bugün Echo ve Narcissus'un hikayesini anlatacağım. Ben anlatırken siz de videoyu beğenip kanala abone olun. Narcissus son derece yakışıklı ve gururlu bir gençtir. Ancak Narcissus başkalarının duygularına karşı duyarsızdır ve kendisine aşık olanları reddeder. Bir gün su kenarına gelir ve suyun yüzeyinde kendi yansımasını görür. Bu yansıma Narcissus'u büyüler ve genç adam kendi güzelliğine aşık olur. Ama bu aşk karşılıksızdır çünkü su yansıması gerçek değildir. Echo ise bir peridir. Bir gün Narcissus'u görüp aşık olur. Ona aşkını ilan etmeye çalışsa da Echo'nun konuşma yeteneği sınırlıdır ve sadece başkalarının söylediklerini tekrar edebilir. Narcissus, Echo'nun ilgisini reddeder ve ondan uzaklaşır. Echo, kalbinin kırıklığından dolayı yavaşça yok olur ve sadece sesi geriye kalır. Narcissus ise kendi aşkıyla meşgul bir şekilde yaşar, sonunda su kenarında ölür. Onun yerine geçen bir çiçek, Narcissus çiçeği olarak bilinir. Bu olay, reddedilmenin etkileri ve kibirin sonuçlarını anlatır.